3 üzeri x eksi 4, 2y eksi 4, y 42'ye eşitmiş. Sıralı ikililerde arkadaşlar birinci bileşen birinci bileşene, ikinci bileşen de ikinci bileşene eşittir. Bu yüzden 3 üzeri x eksi 4 y olur. 2y eksi 4 de 42 olur. Böylece y'yi buradan 46 bölü 2'den 23 buluruz. Burası da 23 olacağı için at öbür tarafa 4'ü, 3 üzeri x 27 geldi. X de bakın böylece 3 oldu. C şıkkı. X 2x eksi 1 verilmiş. 1 ile 9 arasında x doğal sayıymış. Hemen buradan o zaman öbür tarafa atalım. 2, 2x küçük eşit 10. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. 1, x küçük eşit 5. Doğal sayı olarak arkadaşlar neler olur bunlar? 2, 3, 4, 5. X'in alabileceği değerler. B'de 1, 3, 5, 7. A kartezyen B demek birinci eleman A'dan gelecek, ikinci eleman B'den gelecek. Dolayısıyla ilk eleman 2, ikinci eleman 1 olur mu? Evet olur. İlk eleman 1 A ama bakın burada arkadaşlar 1 diye bir eleman yok. O yüzden B şıkkı olmaz. A kartezyen B'den burası A'dan gelmeli, burası B'den gelmeli. O yüzden. A kartezyen B'nin eleman sayısı arkadaşlar A'nın eleman sayısı çarpı B'nin eleman sayısıdır. A'nın eleman sayısı 6 olduğuna göre B'nin de eleman sayısı demek ki 5'miş. Hangisi buna uygun arkadaşlar? B şıkkı. Ayrık kümelerin arkadaşlar birleşimleri elemanları toplamına eşittir. Çünkü kesişimleri yoktur, böyledir. Bundan dolayı 7 olacak. Ne demiştik? Kartezyen çarpımın eleman sayısı birinci kümenin eleman sayısıyla ikinci kümenin eleman sayısının çarpımıdır. Bu yüzden A'nın eleman sayısı 4, A birleşim B'nin 7, 7 kere 4 28, D şıkkı oldu. A kesişim B ve A fark B'nin kartezyen çarpımı denmiş. A kesişim B bakalım neler? 3, 5, bu kadar. Az eleman olduğu için böyle yazalım. 3, 5 diye. Sonra A fark B neye eşit arkadaşlar? A'nın B'den farklı elemanı 1, 7 ve 9. Böylece bu da 1, 7 ve 9. Yani 2 eleman buradan, 3 eleman buradan çarptığımız zaman cevabımız B 6 oldu. Bu soruda size şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. A kartezyen B ve A kartezyen C'nin kesişimini şöyle yapabilirsiniz. Sanki A ortak parantezine alır gibi A kartezyanı böyle dışarı alırız. B burada kalır. Bir de arkadaşlar C kalır. Arada hangi şey var? Kesişim. İşte bakın bunu böyle yapma hakkınız var, tamam mı? Böyle yapınca A kartezyen B kesişim C'yi bulmak daha kolaydır çünkü. A zaten kaç elemanlı? 6 elemanlı bir küme. B kesişim C nelerden oluşuyor? 4, 2, yok pardon 2 yokmuş affedersiniz. 4 varmış, 5 varmış, bir de 6 varmış. Bu da 3 elemanlı bir küme. 6 çarpı 3'ten 18. Bu ortak parantezi almayı düşünün bir.
Kartezyen çarpım olması için arkadaşlar bir kere şunu görmemiz lazım. A kümesi olsun mesela bu, bir de B kümesi olsun. A kartezyen B demek A'daki bütün elemanları tek tek B'ye dağıt demek. Mesela A kümesi diyelim 1, 2, 3'ten oluşsun, tamam mı? B kümesi de 2, 3, 4'ten oluşsun. Kartezyen çarpım olması için 1, 2'ye gider, 1, 3 gider, 1, 4 gider. Peki şimdi 1, 2 var, 1, 3 var mı? Yok. O zaman 1, 3'ü eklemeliyiz. 1, 4 var mı? O da yok. Onu da eklemeliyiz. 2 arkadaşlar 3'üne de gider. 2, 2, 2, 3, 2, 4. 2, 2 var mı? Yok. Eklemeliyim. 2, 3 var mı? Var. Geç. 2, 4 var mı? Yok. O zaman bunu da eklemem lazım. Geldim 3'e. 3, 2. Sonra 3, 3 ve 3, 4 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Burada 3, 4 var. Kapattım. 3, 2 var mı? Yok. 3, 3 var mı? Yok. O zaman bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eleman eklenmeliymiş buraya. C şıkkı oldu. Z tam sayılar kümesi olduğuna göre A kesişim B kesişim Z ne olur? Önce A kesişim B'ye bakalım bence. Z'yi hallederiz. A kesişim B arkadaşlar eksi 3 açık aralığı ve 5 kapalı aralığıdır. Doğru mu? Eksi 3 5 kapalı aralığının tam sayılarla kesişimi nedir? Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. Normalde tek tek saymayacaktım da göstereyim dedim. Böylece kaç tane elemanımız var? 8 tane elemanımız var. A birleşim B kesişim N nedir? A birleşim B bakın en uç noktaları al. Eksi 4, 7. Haliyle arkadaşlar buradan da eksi 4, 7'nin doğal sayılarla kesişimi ne olacak? 0, 1 nokta nokta 6'ya kadar. Haliyle şöyle tabii küme sembolü. Böylece bunun da eleman sayısı ne geldi? 7. Ne yapıyorduk kartezyen çarpımda? Bunları sadece çarpıyoruz eleman sayısını bularken. Cevabımız 56 oldu, C şıkkı. A kartezyen B'yi size vakit kaybettirmemek için gösterdim ben. Böyle yapıyoruz değil mi? 1, 3, 5, 7 arkadaşlar elemanımız. Diğeri de 2, 3, 4, 5, 6 noktaları tek tek birleştiriyoruz. Şimdi görüntü bu. Bu görüntüyü içine alacak bir kare çizmemiz lazım. Bu kenarlardan biri 4 olur, birisi de 6 olur. Yani bunu dikdörtgen sormuyor. Dikdörtgen sorsaydı bunun alanı en az kaç derdik? 27. 24 pardon, 6 çarpı 4'ten. Ama bunu içine alan bir kare çizeceğiz. Haliyle şöyle bir kare düşünün arkadaşlar. Neden böyle özensiz söyledim? Çünkü önemli olan büyük kenara adapte olmak. Bu kenar 6 birim olduğu için ve sonuç olarak bu noktaları dışarıda bırakmadığı için olabilecek en küçük kare böyle 6 çarpı 6'dan 36 olur. A şıkkı.
B kümesinin elemanlarını bulalım. 2'nin katı olan sayılar 1 ile 5 arasında sadece 2, 4'tür. Böylece B kartezyen A'ya bakıyorum. 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4. 2, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4. Gördüğünüz gibi bu oldu. Tamam, doğru. Gelelim şimdi buraya. C kartezyen B'de hata var. Niye biliyor musunuz? 2 üzeri y 13 ile 1 arasındaysa o zaman y 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir arkadaşlar. Ama burada 1, 2 ve 3 yazmalıydı. C kartezyene dikkat edin. C burasıdır, B burasıdır arkadaşlar. Önce olan x ekseninde, sonra olan y eksenindedir. Bu yüzden bu hatalı. A kartezyen C'de A 1, 2, 3, 4 tamam güzel. Ama C arkadaşlar ne demiştik? 1, 2, 3 şurası fazla, burası olmamalıydı. Böyle olsaydı doğru olurdu. Bu da yanlış. Yalnız 1 oldu. A şıkkı. Birden 1000'e kadar kaç tane tek sayı var arkadaşlar? 3 ve 999 en sonuncusu. O zaman ilk terim eksi son terim bölü 2 artı 1. 498, bir daha eklersek 499 tane tek sayı varmış. 4 ile 10 arasında arkadaşlar kaç tane sayı var? 10 eksi 4 6, bir daha çıkarırsak 5. Eleman sayısı 499 çarpı 5. 2500'den 5 çıkaracağım. 2495 tane eleman, yani 2495 tane nokta var. A şıkkı. A ve B'nin eleman sayıları toplamı 7 verilmiş. A kartezyen A ne demek? Buna A eleman diyelim. Buna da B eleman diyelim. O zaman burası A kare yapar. Bu da B kare yapar. 21 eşittir B kare eksi A kare oldu. B eksi A çarpı B artı A oldu. B eksi A arkadaşlar buluruz. Çünkü B artı A 7 olduğu için B eksi A da 3 yapar. Böylece B eksi A 3, B artı A 7. Topladığımızda bakın A'lar gitti. B 5 geldi. A da 2. Zaten bunu tahmin edebilirsiniz. Böyle yazmaya bile gerek kalmayabilir. Haliyle elemanlar çarpımı bize kartezyen çarpımın eleman sayısını verir. 10 oldu D şıkkı. Hangileri daima doğrudur denmiş. A kartezyen B kesişim A kartezyen A. Burada şöyle yapabilir miyiz? A kartezyen parantezini alsak B kesişim A olur. Demek ki burası arkadaşlar A kümesi. Burası B kesişim A kümesi. O zaman burada şunu söyleyebiliriz. A kümesi Bakın fark ettiniz mi? B kesişim A ile aynı çıktı. İkisi de 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bu ne demektir? Eğer A, A kesişim B'ye eşitse A arkadaşlar B'nin alt kümesidir. Bunlar eşit olabilir ya da B kümesi daha fazla elemana sahip olabilir ama garanti bir şey var ki şu an buna bakarak sadece yorumumuz A alt küme B demeliyiz. Buna göre hangileri daima doğrudur demiş. A kesişim B A deriz. Bir de arkadaşlar A alt küme B her zaman doğrudur ama diğerlerine bir şey diyemem. Mesela demin dedim ya eşit ama eşit olabilir ama olmaya da bilir. Yine aynı şekilde A kesişim B B'ye eşit olabilir mi? Eğer A ve B'nin eşit olduğunu bilseydim buna da yorum yapardım ama bunlar belirsiz. Cevabımız yalnız 2 B şıkkı. Şimdi burada arkadaşlar B A'nın alt kümesi olmamak üzere A'nın eleman sayısı 12, B'nin eleman sayısı 9. A kesişim B çarpı A birleşim B'nin eleman sayısı en fazla kaçtır diye sorulmuş. A kesişim B'yi maksimum, A birleşim B'yi de maksimum yapmamız lazım. Ama aynı zamanda arkadaşlar B'nin A'nın alt kümesi olmaması gerekir. Buna göre nasıl yaparız o zaman? Şimdi B en az B farkı A 1 olsun. Burası arkadaşlar 8 olsun. Toplamları A'nın 12 olması için buraya 4 kalır. Böylece birleşim kümesi 13 olur. A kesişim B'yi de maksimum yaptık, 8 oldu. 13 çarpı 8'den 104'e ulaştık. Alabileceği en büyük değer oldu böylece. C şıkkı. Burada tabii şu soru akla gelebilir. Hocam ama bunların birleşimlerini yani niye büyük bir eleman yapmaya çalışmadınız? O zaman arkadaşlar kesişimleri küçülür. Kesişimleri küçüldüğünce de çarpımları küçülür bundan dolayı. Mesela bir örnek vereyim size. Gittiniz dediniz ki 1 olsun kesişimleri. B burada B farkı A 8 olsun. İşte A da buradan ne güzel hocam böyle 11 olur. Tamam böyle oluyor da bu sefer bunların kesişimleri 1 olduğu için çarpımı minimum oluyor hatta. ABC boş kümeden farklı ayrı kümelerdir denmiş. A çarpı B 360, A çarpı C de 600 demek ki. Burada A'lar ortak. Peki nasıl bir yorum yapmalıyız arkadaşlar? Şimdi A arkadaşlar hem 360 hem 600'e bölünüyor ya. Bunlara tek tek değer vermemek için A'nın alabileceği en büyük değeri bulalım. O da bunların OBEB'idir. 360 ile 60'ın OBEB'i de arkadaşlar kaç yapar? 120. A maksimum 120 olur. Mesela A 360 da olabilir ama bu sefer 600'e bölünmediğinden olmaz. O yüzden söyledim bunu. Böylece 120'den nasıl yararlanırız? 2 üzeri 3 çarpı 3 çarpı 5. 120'nin arkadaşlar bölen sayısı kadar A vardır. A sayısı kadar B vardır. A sayısı kadar C vardır. İşte olay bu. Böylece 2 üzeri 3, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1'den 4 çarpı 2 çarpı 2'den A'nın pozitif bölenleri Yani A'nın alabileceği sayılar arkadaşlar 16 tane çıktı. Bu en küçük 1'dir, en büyük 120'dir. Buraya kadar 16 tane sayı olduğundan 16 tane B vardır, 16 tane C vardır. Haliyle birleşimlerinin değeri de 16 tane olur.